Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız sayesinde sahnelerden sahnelere geziyoruz ve bakalım şimdi sıradaki yarışmacımız bizi nereye götürecek? Taçlı prenseslerimizden Özden Cerrahoğlu podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs>
Nasıl bir sahne hayal ettin? Hadi bari sen bir şey anlat.
Ay, nasıl bir sahne hayal ettim.
Neredesin? Çıktın böyle.
İşte şey, sesim kötü sahnem iyi sanıyordum. Sahnem de kötüymüş. <laughs> Sahnem de kötüymüş.
Neyse.
Rezil.
Kendini bilmen güzel bir şey.
Aynen. Ne yapayım?
<laughs> Peki, e, sahnenin hayalini de kuramıyoruz şu anda. O zaman yıldızına gel.
Aa, tamam, daha kolay oldu yıldıza gelmek benim için.
E, tamam.
Ben çok beğenmedim. <laughs> Yani yeni albüm çıkardığın çok belli.
Beğenmedin. Nazlı aramızda değil, aramızda değil, boşa gitti.
Nazlanma. <laughs>
Gelince bir daha söyle.
Yani albümünü yeni çıkarmış bir sanatçı. Yani böyle çok ıı, şey duruyor. <laughs> Yani o üstündeki kumaş falan böyle, bir de bizim arkadaşlarıma baktığımda böyle ucuz mu diyeyim, gösterişsiz mi diyeyim, gösterişsiz duruyor.
Aa.
Ama onun dışında dudağına böyle farklı şeyler falan sürmüşsün, onu beğendim.
Yani sen daha iyisini yapabilseydin keşke diyorum.
Yapabilseydin diye getirdiğin şeyi giyseydin.
Çünkü ben giy- giymek istediğim şeyi giyemedim. O yüzden böyle geldim.
Getirdiğin şeyi giyseydin yine aynı şeyi söyleyecektim. O zaman da havuz başında animatör gibiydi o da. Onu da gördüm yani.
Bence gayet... E,
Bu benim fikrim işte, ben yorum yapıyorum şu an. Senin zaten fikrin burada.
koşu bandı almışsınız Öykü Hanım. Yürümüyor, bana koşuyor, ne oluyor?
Hayırdır? Hayırdır? Ben de onu soruyorum.
Hayır hayır ya <laughs> fikrimi söylüyorum ama böyle karşılıklı cevap olunca.
Hayırdır? Her şeye bir şey de yani tünelin ucunda Özden ne zaman göründü?
Yine suskunluğu asaletinden Nihal'in. <laughs>
Hayır, Özden'le e, diğer e, Melisa'nın aksine Özden bana sempatik gelen bir yarışmacımız.
Ne oldu? Ne oldu? Hmm.
<laughs> Ama şey yani beğenmedim.
Zeynep senden de alalım.
Şey, rujun dudaklarını minnacık göstermiş.
Ya şey, e, yine göz kalemi sürdüm. Dudağıma sürülmeyecek her şeyi sürüyorum. Siyah göz kalemi sürdüm. Bir de bunları da ojeyle yaptım. Çok fazla gülemiyorum.
Ojeyle mi yaptın?
Dökülüyor aynen dudaklarım.
Niye kendine böyle şeyler yapıyorsun Özden?
Ne bileyim, işkence <laughs> seviyorum, mazoşist.
<laughs> Hazır mısın? Geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkürler.
Sıra bende ama Nurellam bir şey rica etti.
E, canım evet, hemen makasınla gidiyorsun. Çak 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 kuyruktan.
Kuyruktan değil mi? Kuyruktan alıp yana koyuyorum.
Teşekkür ederim Kemal.
Lafı olmaz.
Yorum sende değil mi?
Ben de zaten ben o çıktığında da puanımı vermiştim.
Evet.
Tabii ki senin bu fikrine daha da güzel oldu.
beş puan.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Evet, yani çizmelerini çok beğendim. Gerçekten Almila'da beyaz, sende gold. Değişik yorumlara artık hasret kaldık. Burası çöl. Serap gibi geldin yani. İyi geldin.
Çok teşekkürler.
Ee, yaratıcısın. Biliyorum arkada yaşananları. Dolayısıyla yaratıcılığını destekliyorum, takdir ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok mutlu oldum çünkü hiç beklemiyordum.
Tebrik de ederim.
Elimde kalanlarla yaptığım için.
Ya işte elinde kalanlarla bunu çıkarttıysan bravo diyorum ben de. O yüzden beş verdim.
Teşekkürler.
Furkan.
Özdencim, çizmelerin harika.
Efendim hocam. Teşekkürler.
Bayıldım ama dört.
dört puan.
Proporsiyon, proporsiyon, proporsiyon.
Çünkü senin o sütun gibi bacakların bunlarla olmuş odun gibi. Bunun sarması gerekirdi. İyice bak sar. Sen busun. Sen busun. Bunu göstermen gerekirdi ama hata mıdır nedir bilemeyeceğim.
Hocam telefonla sipariş verdim.
İşte bu.
Bu kadar olabildi. Farkındayım ben de. Bir şey de yapamadım görünecek diye.
Farkındasın. O zaman mesele yok. Arkadaşlarım kestiler. Ya daha uzun olmalıydı ya daha kısa olmalıydı. O boy sanki yani hiçbir şey yokmuş da işte öylesine laf olsun diye yapılmış bir boydu.
Hı hı.
Şimdiki boyu normal ya da ben uzun tercih ederdim. Ama çok zarifsin. Zaten ben seni çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler hocam.
Koreografilerde de hata yapsan da beğeniyorum.
Ay ay.
Teşekkür.
Nurella.
Nurella!
Nurellam.
Sibel.
<laughs>
<laughs>
Hakkımdaki düşüncelerini alabilir miyim?
Sizin mi? Çok güzel olmuşsunuz.
Hayır ama öyle değil onlar.
<laughs> Olmadı çok.
Hani bir şey demişsin benim için. Bu nasıl bir kafa?
Ha. Kafanız çok güzel, hayırlı olsun. <laughs> Mu ne demişim? <laughs>
Demişsin ki kadın yani Queen'den Güllü'ye geçiyor. Bu nasıl kafa demişsin. Dedikodumu yapmışsın.
Bayılıyorum. Yaptım ama iyi dedikodu yaptım. Nurellam size şey getireceğim. Hani Godmother diyoruz ya size. Böyle Henry Mancini'ler çalıyor burada. Ee, sizin caps'iniz var ya hani böyle olan. Onu yapacağım Godfather'a. Buraya koyalım mı?
Ay, ay kepslerimden bana bahsetme, aklıma para geliyor.
<laughs>
Lütfen canım.
Bana da caps yapın.
Aa, Allah'ım şu surat yıllar sonra nelere herkesin yüzüne nur indi ya Rabbim.
<laughs>
Hangi yüze baksam nur var. Aa, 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 aa,
Ne güzel canım. Helal olsun sana ya.
Beş puan.
aa, aa.
Teşekkürler.
Dünyanın en kendinle barışık kadını Acun Bey. Kendinle dalga geçen. Nasıl bir kadınım ben ya?
Maşallahınız var.
Ay nasıl biriyim ben ya Rabbim? Heh, heh.
Aa. Ivana.
Hangi gezegenden sahne çıkıyorsun?
Uzayda.
Uzayda mı hangi?
Dünyada uzayda yani.
Merkür, Plüton,
<laughs>
Tamam, dünyada çıkıyorum, dünya. <laughs> Aa, Mars'ta çıkayım
Ama
Mars'ta
bari.
mister Spock yok yanında.
çıkıyorsun. Çünkü yani ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun bilmiyorum ama çok fazla konsepte uygun bulamadım. Çizmeler çok yanlış. Kartun gibi duruyor. Hem Türk gibi gösterdi seni, beğenmedim. Ama yaratıcı için mayodan bir şey yaptın diyelim.
Dört puan Ivana'dan.
Dört veriyorum.
Teşekkür ederim. Bozuldum tortum.
Aa, buna da şükret, magazin.
Acun Bey.
Sen de kimle? Maria ile devamlı tartışıyordunuz. Barışmışsınız değil mi?
Barıştık barıştık.
Nasıl oldu barışma?
İzliyor musunuz Acun Bey bizi? <laughs>
İzliyorum, izliyorum. Yani vakit oldukça izliyorum. Yüzde elli izliyorum diyelim. Ne zaman izlesem ben üç hafta boyunca e, Maria ile karşılıklı devamlı atıştınız. Tatlıya bağlandı bu hafta.
Bu hafta ortasında, evet.
Tabii. Yakında kanki olacaklar.
Uzlaştık.
Evet, belki örnek olur.
Tabii.
Belki örnek olur.
Kime? Kime?
İşte ne bileyim hani yan yana duramıyorum diyen arkadaşlarımız
Ay, kim?
Nihal
Ay, değil mi?
var ya.
ve Melisa mı?
<laughs> Şey,
<laughs>
Ay yan yana mısınız siz?
Nihal. Aa, aa.
<laughs>
Nur Hanım, Fenerbahçeli Galatasaraylıyım. Takım bile tutmuyor.
Ben Fenerbahçeliyim.
Beş vermiştiniz.
Hey!
Beş verdiğinizi hatırlatırım.
Pardon.
Beş vermiştiniz ya Galatasaraylı.
Aa, orada başka bak. O işimi yaparım, profesyonelim. Çok kızdığım bir insana bile beş verebilirim. O ayrı bir şey.
Nurella.
Bence senin gerçekten bir tarzın da var. Yani ben takip de ediyorum. Her seferinde böyle farklı bir şey ortaya koyuyorsun.
E, fizik avantajın da var. Onu da iyi kullanıyorsun. Yani e, tarzın net olan benim seyrettiğim zaman programı yarışmacılardan birisin. Bugün o çizme olayına katılıyorum. Yani kesinlikle yanlışlık var ama bence hani böyle bir şarkıcı sahneye çıktığı zaman öyle bir şey yapar ki her seferinde millet o der ya.
Farkındayım.
Bence bu çizme sahneye çıkan bir, evet yani o denebilecek bir çizme.
Bana da yo diyorlar.
Ee, o yüzden e, belli başarısızlık olsa bile kısa sürede böyle bir şey yapıldığı için ve hani böyle bir çizme de düşünebildiğin için sana beş veriyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Sahne yer dedik yani. beş puan Acun Hoca'dan.
Acun Bey çok şıksınız yine.
<laughs> Evet, özel giyindim bu akşama.
Ben sizin...
Bu akşam özel giyindim.
Sen Acun isminin manasını biliyor musun?
Biliyorum, söyleyeceğim şimdi. Twitter'da bir tweet okudum sizinle ilgili.
Hadi sö-
Çok gülmüştüm. Acun ne demek diye soruyorlar. Yeryüzüne düşen ilk tişört tanesi. <laughs> Öyle.
Yok.
Çatlak.
Ben ben şimdi hanımların güzel giyinmesini e, beğeniyorum ve takdir ediyorum.
Böyle bir anım vardı, paylaşmak istedim.
Ama kendim o konuda hani ilgi duymadığım alanlarda böyle çok fazla konsantre olmuyorum. Sonra e, bir de yılda iki yüz gün bir ara televizyona çıkmaya başladım. E, şu anda da hani yüz elli iki yüz gün arası çıkıyorum. Düşündüm şimdi iki yüz günü ayrı kıyafet giyeceğime ben yani neyde mutluysam onu giyeyim.
Bir siyah tişört.
E, bir de terliğime de e, bazen e, laf ediyorlar kışın da giyiyor diye. O da Acun Firarda'daki zehirlenmem. Dünyayı dolaşırken terlikle dolaşmaya başladım. Sonra bir daha ayakkabı giyemez oldum. Ee, bugüne özel tabii düğünlerde, ne bileyim nişanlarda ve bu tip e, özel programlarda <laughs> resmi giyiniyorum. Ee, ama işte bu da benim rahatlığım, ne yapayım. Ama sizin kıyafetleriniz birbirinden güzel.
Ben
Çok teşekkürler.
ben sizi <clears throat> takım elbise kravatla tabii ki gördüm ama ben böyle beğeniyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Yok, öyle
Her şey
Ee,
beğeniyorum.
yakışıyor zaten.
Öyle beğeniyorum.
teşekkür ederim.
Düşer.
Evet.
Acun Bey, belki bilmiyorsunuz, benim bir hep isteğim olur herkesten. Bana altın alır mısınız?
Geç kalınmıştı.
Bir cum, bir beşi bir yerde.
Bizim böyle bir adetimiz var.
Her zaman. Her zaman tabii ki.
Var.
Alırsınız.
Tabii zevkle.
Allah
Zevkle.
Altın geliyor.
İvana!
Zevkle.
Altınlarla.
Bizim cuma günü altın günlerimiz var.
Aa,
Ah!
Altın günü tamam.
evet.
Eyvah, eyvah.
Acun Bey bana altın alacak.
Tamam, şeref duyarım.
Allah! Ay çok teşekkür ederim. Ay şimdiden altın geliyor.
Süper. Puanlarımızı aldık. Seni yerine alıyoruz Özden.
Teşekkürler.